Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle pratik bir İskender yapacağız. Malzemelere geçmeden önce bizim kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen malzemeleri sayıyorum. 400 gram bonfile, 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 adet pide, 2 diş sarımsak, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı domates püresine ihtiyacımız var. Ben ilk önce ekmekleri keserek başlıyorum. Ekmekleri küçük küpler halinde doğruyorum. Ekmekleri kestikten sonra etimizi keseceğiz. Şöyle ince bir şekilde etimi dilimliyorum. Etlerimizi bu şekilde kestik. Şimdi tavada sosumuzu yaparak devam edelim. 1 yemek kaşığı zeytinyağı, sarımsak. Sarımsaklarımızı zeytinyağında çok azıcık pişireceğiz. Tuz, karabiber, domates püresi. 2-3 dakika pişiriyoruz. Domates sosumuz hazır. Ocağı kapatıp kenara alıyorum. Burada ben diğer tavamı ısıttım. Tavanın içerisine bir miktar zeytinyağı döküyorum. İncecik dilimlemiş olduğumuz bonfileleri kızartıyoruz. Tuz, karabiber. Etleri sadece 2-3 dakika kızartıyoruz. Etlerimiz pişti. Kenara alıyorum. Ve diğer etleri de aynı şekilde pişiriyoruz. Etlerin hepsini tabağa alıyorum. Eti pişirmiş olduğum tavanın içerisine 3 yemek kaşığı tereyağını bırakıyorum. Bu yemeğin en lezzetli kısmı tereyağı bu şekilde eriyip kızardıktan sonra pişirmiş olduğumuz etlerin hepsini tekrardan tereyağının içerisine bırakıyoruz. Bu şekilde. Ve tabağımızı hazırlamaya geçiyoruz. Etimiz pişti, sosumuz da hazır. Şöyle tabağımı yapmaya başlıyorum. Kesmiş olduğum pideleri tabağa yerleştiriyorum.
Üzerine hazırlamış olduğumuz domates sos. Üzerine pişirdiğimiz bonfile dilimleri, tereyağı sosu ve yanına yoğurt ekleyerek servis ediyorum. Pratik İskenderimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Bu ve bunun gibi lezzetli tarifler için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.